Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere para kazandıran yeni bir uygulamadan bahsedeceğim. Uygulamamızın ismi Bounty ve yeni dediğime bakmayın, uzun zamandan beri faaliyet gösteren bir uygulama. Yani oldukça güvenilir. Peki bu uygulamadan nasıl para kazanabiliyoruz? Aslına bakarsanız bu Bounty uygulaması ilk ortaya çıktığında gizli görevler veriyordu size. Yani gizli görevler yaparak paralar kazanabiliyordunuz. Ancak şimdi e, sanırım pandemiden de dolayı evden oturarak da daha sık anketler geliyor. E, işte üç T L'lik, beş T L'lik anketler yaparak da para kazanabiliyorsunuz. Ve ben son günlerde de en çok bunları kullanıyorum. Evet, şimdi bakalım, ben bugüne kadar arkadaşlar bu e, Bounty'den yaklaşık yüz kırk yüz elli T L'lik para kazandım. Bunu nasıl kazandığımdan bahsedeceğim ama ondan bahsetmeden önce şunu söyleyeyim. Bakın burada sadece yedi anket yapmışım ve bir buçuk T L <laughs> olarak gözüküyor. Bunun sebebi de e, bu hesap bana ait değil, kardeşime ait ve bugün açtık. Çünkü benim telefonda bir sorun, e, sıkıntı olduğu için buradan çekim yapmamız gerekti. E, o nedenle de buraya şey yapmayın, yani bu sizi aldatmasın. En sonda da zaten ben kazandığım paraların ekran görüntüsünü videonun sonuna eklemiş olacağım. Evet, şimdi nasıl para kazanıyoruz? Hemen ondan bahsedelim. Şimdi evet, öncelikle şurada turbo anketler var. Bunlar arkadaşlar on puan diyor. Sadece puan kazanıyoruz. Ancak bunları kesinlikle yapmanız gerekiyor. Çünkü sizin profilinize uygun anketleri buradan seçip gönderiyor. Yani bunları yapmazsanız ücretli ankette alamazsınız. Onun dışında altta mesela Shell temizlik denetleme çalışması, B P market denetleme, ön saha denetleme gibi görevler var. Mesela bu görev başı altı T L, on T L, yirmi T L. Bakın burada toplamda iki yüz kırk T L'lik ödül alabilirsiniz. Daha sonra burada koltuk resmi var. Bakın burada da toplam bir T L'lik anketler varmış. Bakalım bunların bazılarında para vermiyor size. Bazıları ise elli kuruş veriyor. Bu anketlerin sebebi de sizi daha yakından tanımak. Mesela burada evcil hayvan sahipliği anketi var. Bunu ben daha önce yapmıştım kendi hesabımdan. Burada mesela kedim var benim. Kedimle ilgili sorulara cevaplar verdim ve en sonunda kendi evcil hayvanınızla bir fotoğrafınızı çekip yüklüyorsunuz. Ancak bunu hemen o anda kameradan çekmeniz gerekiyor. Daha önce e, galeride vesaire fotoğrafınız varsa yüklemiyor. Bunun sebebi de hani gerçekten evcil hayvanınız var mı yok mu bunu anlamak istiyorlar aslında. Bu yüzden eğer varsa hayvanınız hemen o anda yapıp gönderebiliyorsunuz. Ve bunu aldıktan sonra mesela ben burada hemen başla dersem bir saat içinde bu anketi tamamlamam gerekiyor. Yani dokuz soruya cevap verip elli kuruşu cebinize koyuyorsunuz. Ben bunu yaptıktan sonra evcil hayvanla ilgili üç dört tane daha anket geldi ve bunların da görev başına iki lira üç lira gibi paralar kazandım.
O yüzden bunları sakın böyle sıfır T L vesaire diyerekten geçmeyin. Bunları en iyi şekilde kendinize uygun olarak doldurun. Evet, burada gizli müşteri ön hazırlık anketi demiş. Bunun sebebi de şu arkadaşlar, buradaki ön saha denetlemelerini yapmak için ne yapmamız gerekiyor? Buradaki gizli müşteri anketini yapmamız gerekiyor. Yani buradan bir para kazanmıyorsunuz ama işte sizin ses kaydı e, kalitenizi vesaire ya da gerçekten bu güzel fotoğraf çekebilecek misiniz anlaşılır vesaire. Bunları ne yapmak istiyor? Öğrenmek istiyorlar. Peki buradaki sorulara bakalım nelermiş. Evet, ne diyor? Gittiği marketin tabelasını görünecek şekilde dışarıdan fotoğrafını çek. Evet, bakalım bunu becerebilecek misin? <laughs> Daha sonra ses kaydını başlatıp markete gir. Çikolata, e, gofret ürünleri bulunduğu reyonun fotoğrafını çek. En çok en son mağazadan çıkıp ses kaydını kapat ve burada da gene marketle ilgili birkaç soru soruyor size. E, bundan sonra da artık gizli müşteri anketlerini eğer bu onaylanırsa yapabilecek konuma, kıvama geliyorsunuz. Artık buradan size e, ücretli ne yapabiliyor? Görevler e, yapmanıza olanak sağlıyor. Evet, peki ben buradan nasıl paramı çekiyorum? Bakın şurada bir cüzdan kısmı var. Oraya arkadaşlar bankanızı, işte banka bilgilerinizi giriyorsunuz, isminizi, I B A N'ınızı vesaire. Ve burada da bakiyeniz şu an bir buçuk T L mesela. otuz T L olursa çekim talebinde bulunuyorsunuz ve birkaç gün içerisinde bankanıza paranız yatıyor. Ben daha önce de dediğim gibi birçok kez ödeme talep ettim ve ödeme konusunda hiçbir sıkıntı yaşamadım. Ben pandemi dolayısıyla ne yapıyordum? Yani pandemiden önce gizli müşteri görevi yaptım. Bir gün yaptım sadece. Onda da Turkcell göreviydi sanırım ve görev başına yirmi beş ya da otuz T L veriyordu. Ee, ve yürüme mesafesinde birçok zaten telefon bayisi bulunuyor. Eğer eviniz de merkezi bir konumdaysa bunları çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Ben de bu görevleri gerçekleştirdim. Ancak daha sonradan bazı görevlerimi kabul etmedi. Sanırım orada ses kaydı ile ilgili vesaire problemler oldu. Bunlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, eğer dikkatli bir şekilde yapmazsanız görevleriniz iptal olabiliyor. Benim de birkaç tanesi iptal oldu ama çoğu da onaylandı ve ben o gün içinde bir seksen doksan T L para kazanmıştım. Ancak daha sonra bu pandemide çıkınca ben dedim ki yani bu benim işime yaramaz, artık hani çok da dışarı çıkmıyorum. Ben bu uygulamayı sildim. Ancak daha sonra işte Eylül'den itibaren daha çok böyle evde de yapabileceğimiz anketler göndermeye başladılar. Ben de bunları yeni öğrendim. Bir buçuk aydan beri yapıyorum. Yaklaşık bir elli altmış T L'lik anket yaptım. Yani silmeseydim aslında çok daha fazla para kazanabilirdim. Ancak bunu yaparken Bounty arkadaşlar size bildirim göndermiyor. O yüzden gün içinde sık sık anket gelmiş mi diye uygulamaya girip bakmanız gerekiyor. Evet, benim size anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.